Selamlar dostlar. Bildiğiniz üzere altıncı sezonun onuncu bölümü olan The Dark Castle bölümü yayınlandı. Fragmanlara bakarak çok daha büyük bir şey bekliyorduk ama öyle olmadı. Gelin hep beraber neler olduğuna bakalım. Alix'in abisi Jalil'i derin bir özlem çekerken görüyoruz. Alix'in doğum gününe az kalmış. Yeni karakterimiz Alix kim diye soruyor. Bizimkiler de anlatıyor. Alix de bunları zaman tünelinden izliyor ve ben de sizi özledim diyor. Düşününce gerçekten de Alix'in görevi çok zor. Zamanın geçmediği bir yerde tek başınasın. Ailenden, arkadaşlarından uzaksın ve çoğu şeyi kaçırıyorsun. Kolay iş değil. Bizimkiler video çekip Alix'e izletmek istiyor ve video hazırlıklarını yapıyorlar. Güzel de bir video çıkıyor ortaya. Fakat Marinette, Alix'in bunu tek başına izleyeceğini düşünüp üzülüyor. Derken gelecekteki Bonnibug geliyor. Marinette'e planı anlatıyor. O da uygulamaya başlıyor. Tikki bunun riskli olduğunu söylüyor. Çünkü mucizeyi kişisel çıkarlar için kullanmak üzere. Ama Marinette dinlemiyor ve Tavşan X'i çağırıyor. Ona sarılıp doğum gününü kutluyor ve planı olduğundan bahsediyor. Mucizeyi kendisine vermesini ve pikniğe gitmesini söylüyor. Uğur böceği Bunnybug'a dönüşüyor. Kostümünü beğendim. Hoş bir havası var. Bunnybug da geçmişe gidip Marinette'e bu fikri veriyor. Piknikte Marinette'in orada olmadığını anlıyor ve merak ediyorlar. Bunnybug Alya'ya mesaj atıp olayı anlatıyor ve onu idare etmesini söylüyor. Marinette'in hasta olduğunu söylüyor. Adrien endişeleniyor ve gitmek istiyor. Fakat Alya onu durduruyor ve Adrien de bir sesli mesaj atıyor. Piknikte birkaç küçük aksilik oluyor. Bunnybug bunları düzelteyim derken az daha dünya yok oluyordu. Evet, yanlış duymadınız. Dünya yok oluyordu. Tabii ki burada verilmek istenen mesaj net. Zamanın akışıyla oynarsan bunun ağır bedelleri olur. Ama fazla abartı olmuş. Bu da olayı saçma kılmış biraz. Her neyse. Bunnybug akumalanmış bir kötünün olduğunu fark ediyor. Fakat kendisinin gidemeyeceğini ve tavşan mucizesinin birisine vermesi gerektiğini söylüyor. Gelecekteki kendisine ulaşıp mucizeyi ona teslim ediyor. Çok mantıklı bir seçim gerçekten. Ve akumatize adam ile savaşmaya gidiyor. Kara Kedi'yi çağırıyor. Böylece uzun süre sonra sadece Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin olduğu bir savaş izliyoruz, aman Allah'ım. Özlemişiz gerçekten.
Akumalanan karakter boş. Olaylar da boş. Bu yüzden detaya inmeyeceğim. Değinmek istediğim bir şey var, o da animasyon. Savaş sahnelerindeki animasyon çok çok hoşuma gitti. Detaylı ve ince yapılmış gerçekten. Gözüme çok güzel geldi. beş dakika boyunca kötüyle savaştıktan sonra şanslı tılsım sayesinde yeniyorlar. Uğur Böceği Marinette'e haber veriyor ve tünele geri dönüyor. Ve işte o sahne. Laila'yı görüyoruz. O orada değildi diyor. Bunun bir ipucu olduğunu fakat emin olmak için tekrar tekrar ve tekrar kontrol etmesi gerektiğini söylüyor. Acaba kimden bahsediyor? Tabii ki de Marinette'den. Marinette'in Uğur Böceği olmasından şüpheleniyor muhtemelen. Sonraki bölümlerde öğrenecek mi? Bence öğrenecek. Olmadı bir sezon finalinde öğrenmesini bekliyorum. Bakalım. Güzel bölümler olacak gibi. Alex tünele geliyor. Marinette onun için üzülüp tavşan mucizesini vermek istemiyor. O da o zaman Uğur Böceği mucizesini ver, ver deyip şaka yapıyor. Halinden mutlu olduğunu söylüyor. Gerçekten çok güçlüsün be Alex. Mucizeyi alıyor ve Marinette'i evine gönderiyor. Babası pikniği soruyor. O da harikaydı diyor. Bu sahnenin iki kez gösterilmesi dikkatimi çekti. Acaba ileride bir şey olacak mı göreceğiz. Marinette yatağa uzanıyor ve geçmişteki Bunny Bug gelip yardım lazım olduğunu söylüyor. Fakat o zaten bu olayları yaşadığı için biliyor. Bölüm burada sona eriyor. Bölümde dikkatimi çeken birkaç şey daha oldu. Bunlardan biri Uğur Böceği'nin zaman akışını üç kez değiştirmesi ama sadece birini geri alması. Basit bir şey de olabilir. İleride sorun da çıkarabilir. Ben pek önemli olmadığını düşünüyorum. Bir diğer şey ise zaman paradoksu. Eğer Marinette fikri gelecekteki Marinette'den almışsa o zaman ilk fikri kim buldu? Burada zamansal bir paradoks oluşuyor. Zamana olan bakış açınız önemli oluyor. Zamanda yolculuk ve paradoks olaylarını seven biriyim. Sizlere de tavsiye ederim. Genel olarak bölüme bakacak olursak daha çok filler bölümdü. Yani doldurma bir bölüm. Fakat Laila'nın sözleri ve bahsettiğim olaylardan dolayı ileride hikayeye katkısı olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mucizeyle kalın.